Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, 3-9 haftası size neler getirecek? Bu hafta ilişkiler ve para gezegeni Venüs burcunuza geçiş yapıyor ve bu oldukça şanslı bir görünüm olacak. Her şeyden evvel ikizler çok daha fazla sosyal olacaksınız. İlişkilerde başarıyı yakalamak mümkün. Dış görünümünüzü yenilemek, güzelleşmek, kozmetiklerle ilgilenmek, bakım yaptırmak, fiziksel görünümünüzden memnun olmak için hakikaten harika bir fırsatınız var. Diğer taraftan bekar ikizler için bu dönem içerisinde en azından 3 hafta yeni birileriyle tanışmak, bir ilişki başlatmak mümkün. Bu haftanın diğer önemli olayı Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek olması ve bu Oğlak Burcu'ndaki dolunay sizin vergiler, sigortalar, krediler, aileyle paylaşılan para, bütçe alanınızda yer alacak. Bu dönem içerisinde harcamalarınızı, gelirlerinizi kontrol altına almanız gerekliliği ortada. Bütçe yapmalısınız. Belki biraz kemerleri sıkma arzusunda olabilirsiniz. Ama diğer taraftan ticari işlerle uğraşan ikizlerin bu hafta pazar gününden itibaren ceplerine parayı koyacağı kesin. Bir iş girişimi sizin için hakikaten başarılı sonuçlanabilir. Daha ciddi, daha kurumsal, daha prestijli bir şekilde bir işi halletme fırsatınız var. Diğer taraftan psikolojik olarak da ikizler biraz kendilerini bu dönemde yorgun hissedebilirler. Belki bilinçaltı terapileri almak, ruhunuzu dinlendirmek için cidden profesyonel bir yardım almak isteyebilirsiniz. Ama yine bu konulardan para kazanmak isteyen, eğitimler vermek veya terapilerle ilgili iş yapmak isteyen ikizler için de çok güzel fırsatlar var. Diğer taraftan Jüpiter şans ve fırsatlar gezegeni, aşk evinizde, romantizm evinizde ve Venüs'le, burcunuzda bulunan Venüs'le bu haftadan itibaren çok olumlu bir açı yapacak. Bu da ikizleri gerçekten çekici, cazip, karizmatik, beğenilen bir konuma getirecek. Hakikaten isteyen ikizler için harika ilişkiler yaşamak, ilişkiler kurmak, arkadaşlıklar yönetmek, gruplar ve sosyal çevrede etkinlikler yapmak, organizasyonlar yapmak mümkün. Oldukça kalıcı arkadaşlıklar kurmak için harika bir hafta. Başarılar dilerim.